Birazdan da ara vereceğiz.
Öyle bir hal.
İyi ebeveynlik, iyi ebeveynlerin toksik davranışlarından son olarak sınırsızlığı da konuşalım. Ondan sonra bunlar öyle ara verelim.
Öyle mi ara verelim bakayım saatime? Oo, 41 olmuş.
Aynen öyle. Çünkü bir de bu aşırı korumacılık, mükemmeliyetçilik, sınırsızlık nelere sebebiyet veriyor? Onunla da bağlayacağız inşallah.
Oradan da toparlarız.
Hı hı.
Tamam, hızlıca sınırsızlıktan da bahsedelim. Şimdi biz mesela hani 84 doğumluyum ben, 70-80 neslinin çocukkenki o pedagojik olmayan ortamını düşünürsek, yani o kadar hani ebeveynlerin biraz daha içgüdüsel olarak hareket ettiği ve dayağın, şiddetin daha normal karşılanabildiği bir dönemde bizim çocukluğumuz. Dolayısıyla o dönemde büyüyen çocuklar, bu zamanın anne babaları yani, şimdi şey yapmak istemiyoruz ya, çocukları işte dövmeyelim, sövmeyelim, işte bu iyi şeyler değil, bir de bilgi artık daha fazla da olduğu için. Ama şöyle bir aşırı uca, ifrat tefrit dengesizliğinde aşırı uca gidilebiliyor. O da şu: iyi anne babalık eşittir hiç sınır koymayan. Mesela ben yani birebir danışanlarımda neyi çalışıyorum biliyor musun? Gerçeklik ekseniniz doğru yerde mi? Yani doğru anne babalıktan beklediğiniz şey doğru bir noktada mı gerçekten diye onu çalışıyorum sorularla. Nasıl yapıyorum bunu? Mesela yani hani bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki çocuk uyku vakti geldi, uykuya direniyor. Uyumayacağım diyor. Anne baba da orada çocuğu zorluyorlar. Hadi bak uyku vakti falan diyorlar diyelim ki. Ondan sonra ve çocuğun uykuya direniyor olmasını, kendinin de hadi uyku vaktin diye kararlı duruyor olmasını bazen anne babalar seanslara bir aile problemi, aile huzursuzluğu olarak taşıyabiliyorlar. Hocam ne yapacağız yani biz hani istiyoruz ki çocuğumuza diyelim ki yavrucuğum uyku vaktin geldi, o da gitsin uyusun. Diyorum ki sizin huzursuzluk olarak tanımladığınız şey işin realitesi. Bu böyle olur. Olur. Küçük bir çocukta kurallara uyma becerisi öyle bir yetişkin gibi hani düğmesine basayım yavrucuğum. Hani filmlerde olur ya böyle çok toz pembe. Yani herkes ahenk içinde sürekli gülüş falan. Yok böyle bir hayat. Tabii ki çatışmalar olur. Çatışma olmazsa gelişemezsin de zaten. O çocuk da bir şey öğrenemez. Öyle bir şey sağlıklı da değil yani. Zaman zaman çatışma olur, zaman zaman da iştahsızlık, uykusuzluk, Evde ergen vardır, teknolojiyle ilgili onunla çatıştığın alanlar olur. Yani mutlak mutluluk beklemek de, hiç çatışma olmayan bir ortam beklemek de bu dönem ebeveyninin gerçeklik ekseninin şaştığı nokta. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla iyi ebeveynlik, bağırmayan, hani programımızın ismiyle müsemma olan bağırmayan ebeveynlik dediğimiz şey, çocuğa hiç sınır koymamak, hiç kural koymamak, aman her dediği olsun, paşa gönlü bilir, ben işte ona sınır koyup nasıl onu, hani bu zorbalıktır, sınır demek engel demektir falan gibi asıl olması gerekeni zorbalık tanımının içerisinde alırsak burada da hata yapmış oluruz. Ve ben sana bir şey söyleyeyim. Çok benim hani eğitim hayatımda gerçekten enteresan olarak bulduğum şeylerden bir tanesiydi. Çocuklardaki hastalıklara, psikolojik rahatsızlıkları incelerken bu hangi ebeveyn tutumuyla olmuş diye bakılan çalışmalar var. Genellikle ilk insanın aklına şey geliyor, zorba ebeveynlik tutumu, zorbaca, ceza, işte dayak falan olan ebeveynlik tutumu çocuğu hasta eder gibi geliyor. Halbuki bakıyorsun, sınırsız ebeveynlik tutumunun ortaya koyduğu patoloji neyse zorbalıkta da aynısı ortaya çıkıyor.
Buyur işte.
Çünkü ifrat tefrit.
Hı hı. Sonuçta aynen öyle.
Aynı oranda zarar.
O yıkıcı etkisini orada da gösteriyor yani. Oradan kaçamıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sen kuralları, sınırları olan bir ebeveyn olacaksın. Çocuk bilecek ki benim sınırım şuraya geldiğimde biter. Ve bunu gayet kararlı duruşunla ortaya koyacaksın. Gayet kararlı duruşunla. Burada taviz yok. Yani çocuk kardeşine vuruyor. Onu durduracaksın. Hayır ya. Bu evde kimse kimseye vuramaz. Ne yapıyorsun sen? Dur. Durduracaksın. Ne yapmayacaksın? Kardeşine vuruyor diye gidip sen de ona vurmayacaksın. Zorbalık yapmayacaksın.
Aynen öyle.
Sınırsızlık değil bahsettiğimiz şey. O yüzden toksik ebeveynliğin iyi ailelerdeki zehirli tutumları 3. maddemizde sınırsızlık, aşırı tolerans.